Herkese merhaba. Bugün Northstar Axis serisinin en küçüğüyle karşınızdayız. Axis 3.1. Axis 3.1'in tam boyu 3 metre 25 santim, tam ağırlığı 210 kilo ve tam genişliği 1,81. Bu ürünümüz 4 kişilik bir taşıma kapasitesine sahip. 30 beygire kadar motor tercih edebiliyoruz ki bizim müşterimiz de Suzuki 30 beygir tercih etti. Tüplerimizi beyaz, küpeşte fitillerimizi gri, minderlerimizi ve tik kaplamamızı küpeşte fitiline yakın olarak gri tercih ettik. Oldukça güzel bir bot oldu. Her diğer Axis modelinde olduğu gibi bu ürünümüzde de sabit yakıt tankı ve hidrolik direksiyon mevcut. Axis 3.1'in sabit yakıt tankı 33 litreye kadar yakıt alma kapasitesine sahip. Bu ürünümüzde yakıt tankı sabit olduğu için sintine dolabımızda güzel bir depolama alanımız var. Can yeleklerimizi vesaire koyabiliriz. Yine konsolumuzdaki torpido bölümümüz, elektronik eşyalarımızı, cüzdanımızı, paramızı, kartlarımızı koymak için çok ideal tasarlanmış. Onun dışında önde ve ortada yine ayrı ayrı depolama alanlarımız var. Bu ürünümüzü şimdi Çeşme'ye müşterimize teslimata gönderiyoruz. Kendisine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bizi sosyal medyadan da desteklemeyi ihmal etmeyin.